Merhaba arkadaşlar. Yine bir otomasyon programı içerisinde karşınızdayım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz sera 12 dönüm bir ejder meyvesi serası. Kurulumu bitmek üzere. Bu bağlamda biz motorlarımızı kurduk ve panolarımızı yerleştirdik. Elimizdeki hem manuel olmak üzere ana komuta merkezinden motorları açıp kapatabildiğimiz gibi hem de yapmış olduğumuz program sayesinde arkadaşlar pencerelerimizi tepe, mesela tepe 1 diyor şu an öndeki şu motor. Şu an bakın açıyorum şu an tepe 1'i. Şu an sesi duyuyorsanız çalıştı. Ve birazdan aynı bu şekilde sıralamaya doğru 21, 17 tane tepe, 4 tane de yatay olmak üzere toplam 21 motoru bu serada açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz yerden. Gerekirse şehir dışı ve bırakın ülke dışından bile rahatlıkla bu seramızı kontrol edebiliyoruz. Aynen bakın şu an tepe 1'i açmaya başladı. Yine tepe 2'yi de açıyorum. Aynı şekilde tepe 3. Bakın sesler geliyor tık tık. Yine aynı şekilde tepe 4. Evet şu an 4 tane pencere, hatta 5. penceremizi de tetiğe verdim. Evet. Aynı şekilde yan pencerelerimiz şu an mevcut. Yan pencerelerimize de aynı şekilde bağlanalım. Aynı şekilde. Evet, şu an pencereler şu an %50 oranında, biri %100 oranında. Telefonu göster. Açılmış durumda. %100 oranını şu an açmaya devam ediyor. Bakın şimdi yarım pencereler bir anda hepsi yukarı doğru açılacak. Aynı şekilde. Şu an bütün pencereleri tetiği verdik. Birazdan şu gördüğünüz pencerelerin etrafı, yani açıklık aralığı yukarıya doğru çıkmaya başlamış olacak. Şu anda zaten dönüyor. Bir 30 saniye içerisinde biraz ayrılık olduğunu göreceksiniz. Bakın şu an ilk penceremizi de bu arada tepe penceresinin sesi kesildi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de kapatmaya veriyorum. İstersen aralığı göster. Bir motorun üstündeki aralık, bakın penceresi açılmış durumda. Şu an tetiği veriyorum ve tekrar kapatmaya başladı. Biraz zoom yapabilirseniz. Evet. Şu an Dönme olayı başladı.
Dönüyor.
Evet. Feyza Tarım ve Otomasyon aynı zamanda panolarımızın yapımında Örs Elektriğe emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Tüm çiftçilerimize yine hizmet etmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.